Taklavat Hoyran Spor mücadelesinin ardından playoff turu birinci maçında 3 farklı galip geldiniz. Takım Taklavat. Hoyran Spor 9-6 mağlup etmeyi başardınız. Son dakikalarda bireysel hatalarınızdan dolayı fark kapandı. Az daha Hoyran Spor mücadelesi sizi yakalayacaktı. Efe'nin hataları vardı özellikle defansta yaptıkları. Efe, seninle başlamak istiyorum. Hastaydın. Takımını yalnız bırakmadın bugün. Sabah gelemeyeceğini söylemiştim. Baktık seni maçta gördük.
Aynen abi. Kambersiz düğün olmaz dedik. Çıktık geldik, hassas oynadık. Rakip takımı da tebrik ederiz. Güzel maçtı. Bugün kazanmayı bildik. İkinci turda da kazanıp rakibi elenmeyi düşünüyoruz.
Gökay.
Çok çekişmeli mücadeleydi. İyi oyun oldu. Biraz sertti ama güzeldi. İkinci turda da gerekeni yapacağız.
Umut, bugün agresiftin biraz.
Biraz bazı doğru olmayan kararlara sinirlendim de sıkıntı yok, maçta oluyor şeyler. Biraz hatalarımız oldu ama playoff'larda güzel gidiyoruz. Devam.
Takım Taklavat maçında bu maçın rövanşında başarılar dileriz. Gelecek maçlarda da başarılar dileriz.
Sağ olun.